Galatasaray, Ocak ayında bir taşla iki kuş vurabilir. Sarı Kırmızılılar daha önce gündemine aldığı ancak transferini bitiremediği Tanner Tessmann'ı Lyon'dan getirebilir. Fransız ekibi ise ABDLİ ön liberosunun boşluğunu doldurmak için Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'i getirebilir. Bu transfer hamlesi ile Sarı Kırmızılılar hem Mario Lemina'ya bir alternatif üretip, hem de şampiyonluk yolundaki Fenerbahçe'ye güçsüz düşürmeyi başarabilir. Lyon iki oyuncu alacak. Lyon bu kış, 2025 Afrika Uluslar Kupası öncesinde ayrılacak oyuncuların yerini doldurmak için bir forvet ve bir de defansif orta saha oyuncusu transfer etmek istiyor. İddialara göre Fransız ekibi geçen sezon Ocak ayında transfer edemediği İsmail Yüksek'i transfer etmek için bu kez daha ciddi. Geçen sezon Fenerbahçe, 15 milyon euro istediği için transfer gerçekleşmemişti. Fransız ekibinin bu kez İsmail'i almak için aynı rakamı gözden çıkarmaya hazır olduğu iddia edildi. Fiorentina da istiyor. Fransız ekibi özellikle İsmail transferini güvence altına almak için oyuncu satmak zorunda. Diğer kulüplerin ilgisini çeken oyuncular arasında Tanner Tessmann da bulunuyor. La Gazzetta dello Sport'a göre 24 yaşındaki ABD'li oyuncuyla Galatasaray'ın dışında Fiorentina'da ilgileniyor. Sarı Kırmızılılar geçen sezonda ABD'li ön libero ile iletişime geçti. Ancak temsilcileriyle temas daha sonra Mario Lemina alınınca kesildi. Ocak ayında defansı anlamda orta sahasını güçlendirmek isteyen Galatasaray çok da yüksek olmayacak şartlarda bazı takviyeler yapmak niyetinde.